Merhabalar, merhabalar. Daha önceki canlı yayınımda Rangers maçının ardından, yani Fenerbahçe Rangers Futbol Kulübü ile oynanacak maçın ardından bir canlı yayın yapabileceğimi söyledim. Bu konuyla ilgili siz sevgili takipçilerimden istek gelince tabii ki ben de kıramadım ve yine bu saati bekledim. Çünkü Ramazan ayı iftar saatinden sonra insanlar tabii ki bir yemek faslı, çay kahve faslı, bir araya gelme aile bireyleriyle ve onun ardından da böyle bir video daha iyi olabiliyor saat itibariyle. O yüzden bu saati tercih ettim. Katılım yine yüksek olacağını tahmin ediyorum ama ilk başlarda tabii zaman alıyor biraz insanların haberdar olup gelmeleri. Geç gelenler de videoyu zaten YouTube'da bıraktığımız için, kanalda kaldığı için oradan tekrar bakabilirler. Fenerbahçe Rangers maçında gerçekten çok kötü oynadı. Yani hemen hemen hiç iyi oynayan oyuncu yoktu diyebilirim. Biraz yani Kostic'i kenara koyabilirim. Biraz Edin Dzeko'yu kenara koyabilirim. Bir tık da Amrabat'ı kenara koyabilirim. Onun haricinde bütün takım gerçekten çok kötüydü. Ama şöyle bakıyorum ben. Her takımın kötü oynama hakkı var zaman zaman. Fenerbahçe bunları kullanıyor hala ama hem Avrupa'da hem de ligde hem de Türkiye Kupası'nda bu kadar fazla kötü oynadığı maç olmasına rağmen bir kopma yaşamadı. O da bir avantajı tabii Fenerbahçe'nin. Ben Rangers maçında bütün her şeyin bittiğini düşünmüyorum. Maçtan sonra gördüğümüz kadarıyla Mourinho'nun keyfi iyice kaçıktı. Çünkü hem basın toplantısında yani vücut dilinin ortaya koyduğu hareketler ve ifadeler çok futbolculara kızdığını gösteriyor. Belli ki istediklerini, kendi istedikleri futbolcular sahaya yansıtamadılar. Kendi hatalarına da kızıyor olabilir muhakkak ki. Çünkü oyuncu değişikliklerinde yaptığı hatalar da çok bariz. O yüzden de baktığın zaman Mourinho'nun çok keyifsiz olduğunu gördüm. Özellikle maç çıkışında mix zone'dan geçerken suratı bir hayli ekşiydi diyebilirim. Ama orada bir gazeteci arkadaşımız Mourinho'nun kitabını imzalatmak istedi. Hemen uzaktan kitabı görür görmez imza istiyor musun dedi. Yani biraz hani böyle canımız sıkkın olduğunda, keyfimiz kaçık olduğunda bu duyguları değiştirmek için böyle bir neşeli hareketler yapmak veyahut da bir farklı hareket yaparak yani durumu kotarmaya yöneliriz ya, işte öyle bir durumdu. Geldi, kendisi istedi yani imza atmayı ve oraya yöneldi, imza attı. O sırada onların bir şeyler sormak istedi gazeteci arkadaşlar ama o filan hep yuvarlayarak uzaklaştı gitti. Keyfi kaçıktı yani kısacası. Ama ben inanıyorum ki Fenerbahçe'nin bu Rangers takımını deplasmanda 2-0 yenip uzatmaya götürecek gücü var. Yani Rangers takımı, gerçekçi olalım arkadaşlar, bir Anadolu takımından farksız. Yani bir Anadolu takımı ki ne diyeyim ben, mesela bu akşam Sivasspor geldi. Fenerbahçe ile burada bir maç oynadı. Kontratak futboluyla maçı 3-1 kazandı gitti. Hiç yaşanmadı mı böyle şeyler? Yaşandı. Veya Antalyaspor geldi.
Fenerbahçe'yi herkesin umulanın dışında sirkülese etti ve 3-1 yendi gitti. Çok oluyor böyle olaylar. Yani yılda en az 4-5 tane oluyor. Neden olmasın ayrıca? Yani bu nedenle de ben Rangers bizim ligimizde oynasa diye düşünüyorum. Bence orta sıra takımı olarak kalır diye düşünüyorum. Ama geçmişi tabii başarılarla dolu. Hem Avrupa'daki başarıları hem kendi takımdaki başarılarıyla, kendi ligindeki başarılarıyla önemli bir takım tabii futbol kariyeri. Britanya'da adını duyurmuş bütün Avrupa'nın. Ben çocukluğumda Celtic ve Rangers mücadelesini çok iyi bilir ve çok takip ederdim yani. Hatta küçük küçük böyle kartpostallarım vardı benim, odanın kirişinin üzerine asardım. Onların içinde Rangers ve Celtic takımlarında şeyleri vardı, kartpostalları vardı. Demem o ki yani köklü geçmişi olan bir takım ama şu anki yapıları itibariyle Avrupa futbolunun bu kadar gelişmişliği içinde baktığın zaman Rangers takımının ben Avrupa'da çok fazla yeri olduğunu düşünmüyorum ama buralara kadar geldi bu sene kendi liginde 16 puan geride olmasına rağmen vasat bir takım. Yani şöyle diyebiliriz, yani düşüşte olan bir takım ama geçmişi kuvvetli olan, yani Beşiktaş'la şeye özdeşleştirebiliriz. Beşiktaş da çok köklü bir geçmişe sahip, çok önemli bir takım. Türkiye Ligi'nin en önemli takımlarından biri ama son 2 yıldır çok kötü gidiyor. Rangers da öyle ama işte geldi, yeni bir teknik adam geldi. Bir umulmadık galibiyet aldılar. Şimdi her şey orada süt liman gibi gözükebilir ama Fenerbahçe Perşembe günü gider, oradan turu alıp gelebilir. 2-0 Fenerbahçe'nin Rangers'ı yenmesi benim gözümde asla sürpriz değil. Yani düşünün, 2 hafta önce Fenerbahçe İstanbul'da Anderlecht'i 3-0 yendi ama Mourinho ne diyordu? Tur cepte değil, tur garanti değil diyordu. Ve oraya ciddi az kadroyla çıktı. Çünkü bir hafta sonra, yani 3 gün sonra hatta Galatasaray derbisi olmasına rağmen ne yaptı? Anderlecht karşısına az kadrosuyla çıktı. Çünkü o maçı önemsedi. İlk maçı 3-0 kazanmasına rağmen orada oynadığı, Hollanda'da oynadığı maçı çok önemsedi ve özür dilerim, Belçika'da oynadığı maçı çok önemsedi ve turu garantide görmedi. Şimdi de aynı şekilde Mourinho bence bir sürü ince hesaplar. Bu hafta bay kalması da Fenerbahçe'nin lehine bence. Onun ardından gidecek ve Glasgow'dan 2-0'ı en azından yakalayıp maçı 120 dakikaya taşımak için bir mücadele verecek. Belki de 3-1'i yakalayacak, bilemiyoruz ama Fenerbahçe'nin şansının olduğunu düşünüyorum. Ben buna kalben inanıyorum ama tabii ki futbol sahada oynanıyor. Ben öngörülerimle bak yani inanılmaz oynadılar yani dün. İki pasta 15 kere Fenerbahçe kalesine gittiler. Yani attıkları 3 gol var. 2 tane kıl payı böyle milimlik offside'dan sayılmayan golleri var. Yani onlara hakem VAR'dan dönmese ve gol kararı verilse belki birkaç gün tartışılırdı ama bir tanesi en azından Çok da fazla skora etki ederdi ama çok fazla da hakem hatası olarak görülmeyebilirdi. Şunu demek istiyorum. Yani adamlar şanslı ve iyi günündeydi. Fenerbahçe ise şanssız ve kötü günündeydi. Böyle bir kaotik ortam düştü Fenerbahçe'nin cephesine tabii ama Fenerbahçe buradan çıkabilecek potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum ve ben tur için umutluyum. Tabii dün Fred'in olmaması da bize dezavantajlı ve Fenerbahçe'nin yıldızı parlayan, yukarıya doğru giden iyi oyuncuları dün çok kötüydü. Mesela kimdir? Milan Skriniar dün çok hatalar yaptı. Birinci golde inanılmaz hatası vardı. Bunun yanı sıra 3 veya 4 tane pozisyon hatası yaptı. Yine son haftalarda çıkışta olan ve herkesin çok beğendiği ve benim de dahil olmak üzere son haftalarda inanılmaz beğendiğim Szymański de dün sahanın en kötülerinden biriydi. Sahada yani mercekle arasan bulamazsın yani. Bir korner atışlarında gördük. Bir de ilk golde yaptığı kritik çalım ve kaptırdığı topla gördük onu. Yine aynı şekilde Livakovic'i aratmıyor diye övgüler düzdüğümüz, metiyeler düzdüğümüz İrfan Can Eğribayat kalesine gelen bütün topları aldı. Yani şimdi oyuna kurtarıcı olarak alınan Maximin döküldü adeta. Yanındaki adama pas veremez noktasında. Böyle olunca, hal böyle olunca dokuma anlamında hamle oyuncuları olarak sahaya attığın oyuncular da bu kadar kötü ve vasat oynayınca o zaman ne oldu? Böyle bir sonuç ortaya çıktı. Ama Fenerbahçe'nin gücü burayı aşma noktasında yetebilir diye düşünüyorum ben. Çünkü Rangers takımı önemli. Anderlecht'e burada 3-1 yenilseydi aynı şeyi düşünmeyebilirdim. O yüzden yani ben Anderlecht'te aynı kefeye koyduğum zaman Rangers'ı Anderlecht çok daha yukarıda kalıyor. O yüzden baktığım zaman benim umudum hala taze ve hala turu geçebilir diye düşünüyorum Fenerbahçe'yi. O yüzden Fenerbahçelilerin umutsuzlaşmamasını, umutsuzluğa kapılmamasını mantıklı buluyorum. Ama şimdi öyle bir kritik virajlara giriyoruz ki şimdi bakın Türkiye Kupası maçları var. Onun ardından ligde oynanacak derbi maçları var. Bay kalma haftaları var. Mesela Fenerbahçe bu hafta bay kalıyor. Galatasaray Alanya'ya gidiyor. Oradan nasıl bir sonuçla gelecek? Onu bilmiyoruz. Bunun yanı sıra haftaya iki hafta sonra Fenerbahçe bu sefer evinde Trabzon'u ağırlayacak. Bu sefer Galatasaray bay kalacak. Onun ardından bir kupa kurası çekildi dün. O da çok enteresan ama Rangers maçının gölgesinde kaldı. Şimdi Galatasaray maçından önce Fenerbahçe Beşiktaş'la bir derbi oynayacak. Kendi evinde oynayacak. 30 Mart'ta. Onun ardından da 3 Nisan'da Galatasaray Fenerbahçe derbisi oynanacak yine Ülker Stadı'nda. Yani şimdi bu virajlar çok önemli. Onun ardından da Galatasaray Beşiktaş'la bir maç oynayacak Süper Lig'de. O da kritik bir maç. Yani bay kaldığı hafta evinde Trabzon'u ağırlaması, onun ardından oynayacak Beşiktaş Galatasaray maçları, Galatasaray'ın oynayacağı Beşiktaş maçı hepsi bir arada.
En kritik virajı oluşturuyor. İşte buralar ligin fiyongunun çözülme haftaları olacak ve ligde şampiyonluk düğümünün çözülme haftaları olacak. Çünkü her zaman böyle olmuyor. Çok önemli, çok kritik, çok heyecanlı haftalar yaşayacağız. O yüzden de buralardan sağ salim çıkan, arabasını kaza <laughs> yaptırmadan yürüten teknik adamlar başarıyı yakalayacak. O kim olacak? Okan Buruk mu olacak yoksa Mourinho mu olacak? Onu zaman içinde göreceğiz ama şimdi hesap kitap yaptığın zaman Galatasaray'ın 4 puan önde olması artı ikili avarajda da önde olması gerçekten önemli bir avantaj. Bunu kabul etmek gerekiyor. Fenerbahçe'nin bunu kapatmak için biraz daha fazla fikstür avantajı var Fenerbahçe'nin ama yine de zor maçlar oynanacak. Ne kadar evinde de oynasan zor maçlar. Mesela Samsun maçı yine oynayacak Fenerbahçe evinde. <coughs> Bu kolay bir maç mı? Samsun maçı zaten Samsunspor'un yönetiminin Galatasaraylı olduğu biliniyor. Oyuncuların da Fenerbahçe'ye motive olduğu biliniyor. O yüzden de zor bir maç olarak geçeceği kesin. Ayrıca Fenerbahçe Sivas'a gidecek mesela o kritik haftaların içinde. Sivas maçı kolay mı geçecek? Sivas'ta ölmüş ağlı yanı yok derler ya, yani düşmanın potasına çok yakın. O yüzden de kritik. O yüzden de haftalar ilerledikçe şampiyonluk yarışı daha kızışacak, daha heyecanlanacak ve daha gerilimli olacak. Ama bir gerçek var ki bizim ligimizde iyi futbol oynanmıyor. O yüzden de baktığın zaman ligimizin futbol kalitesinin yükselmesinin gerektiğini düşünüyorum ben. Yani bir Galatasaray Fenerbahçe derbisi izledik. Evlere şenlik. Yani son derece kötü bir lig maçı oynandı. Herkes inanılmaz heyecanlı, keyifli ve mücadeleci geçmesini bekliyordu bu maçın ama daha fare doğurdu. İşte onun ardından Rangers maçını gördük. Orada da Avrupa kantarına çıktığı zaman, Avrupa vitrine çıktığı zaman takımlarımız gerçek yüzü ortaya çıkıyor. İşte Fenerbahçe AZ Alkmaar karşısında, Galatasaray AZ Alkmaar karşısında yani adeta yokları oynadı. Fenerbahçe'de Rangers karşısında 3-1 mağlubiyetle ciddi şekilde sarsıldı. Demem o ki yani ligimizde iyi futbol oynanırsa bu Avrupa maçlarına da yansıyacak. Şimdi bu kadar heyecan var. 250 milyon euroya yakın bir Fenerbahçe'nin yatırımı var takımına yaptığı. Galatasaray'ın 260 milyona yakın bir yaptığı yatırım var. Karşılığı ne? Avrupa'dan gelen bir başarı yok, kupa yok. Sadece iki takımın kendi aralarındaki yarış nedeniyle ortaya çıkan bir manzara için bu kadar büyük paralar, bu kadar büyük yatırımlar yapılıyor. O da yani biraz üzüntü verici açıkçası. Yani Anadolu takımlarıyla üç büyüklerin yani makasının açılması bence şeye getiriyor olayı, bu noktaya getiriyor olayı. Oysa Anadolu takımları eskiden son derece güçlülerdi. Son derece İstanbul'a gelip puan almaya müsait kadro yapıları vardı ve çoğunluğu Türk oyunculardı. Yani her takımda en fazla 2 tane, 3 tane yabancı oyuncu oluyordu ve bu mücadeleyi daha da fazla hale getiriyordu. Bu makas açılınca, Anadolu takımlarının aleyhine makas açılınca lig biraz daha gevşek oynanır hale geldi. Mücadeleden ve gerilimden uzak hale geldi. Gerilim sadece ve sadece üç büyüklerin kendi arasında oynadığı maçlarda cereyan ediyor. Biz bunu daha genele yaymamız lazım ki futbolumuz kalkınsın ve daha başarılı sonuçlar alınsın. Efendim sorularınız varsa sizden soruları da almak isterim. Bu şekilde noktalayabiliriz daha sonra da yayınımızı. Evet. Ne yemek istiyorsunuz Songül Hanım? Her şey bozar tabii ama bazı şeyler bozabilir. Ne yemek istediğinize bağlı. Evet. Evet, benim düşünceme göre Fenerbahçe'nin şansı gerçekten var ama tabii kağıt üstünde baktığınız zaman Fenerbahçe ilk maçı 3-1 kaybettiği için tabii çok büyük bir dezavantajla gidiyor Glasgow'a. Ama Fenerbahçe'nin bunun üstesinden gelebilecek kadro yapısı olduğunu biliyoruz. Yani tecrübeli ayaklardan oluşuyor. İşte Fred'iyle, Tadic'iyle, Edin Dzeko'suyla, En-Nesyri'yle baktığın zaman kalede Livakovic oynayacağını tahmin ediyorum. Artık Livakovic'in kaleyi devraldığını düşünüyorum. Çünkü İrfan Can Eğribayat'ın dün akşamki yaptığı hatayı bekliyordu. Çünkü forma adaleti var Mourinho'da biliyorsunuz. Ve kaleyi Livakovic'in sakatlığında çok iyi koruduğu için İrfan Can Eğribayat'tan kaleyi almazdı kolay kolay. Ta ki onun hata yapmasına kadar bekleyecekti ve o dün akşam tecelli etti. O yüzden de kaleyi bundan sonra Livakovic'in alacağını düşünüyorum. Ligin sonuna kadar da Livakovic'in kaleyi koruyacağını, bir sakatlık veya bir farklı bir durum oluşmadıkça, kart cezası benzeri şeyler oluşmadıkça artık kale Livakovic'e emanet olacak diye düşünüyorum. Evet, sorularınızı alalım varsa sorular. Yoksa zaten ben sizlere bir önceki canlı yayında söz verdiğim için geldim bugün. Böyle böyle bir yayın açtım. Zaten derdimi hemen hemen anlattım. Olabilir sevgili Adem, yani senin de dediğin gibi çok haklısın. Rangers maçından önce çekilen kuralar da Galatasaray'ın çıkması oyuncuları stres yüklemiş olabilir. Çünkü yani bu tür kritik maçlar, Galatasaray-Fenerbahçe maçları yani bizleri bile etkiliyor. Yani mesela bir arkadaşım dedi ki bana telefon açtı, kurayı görür görmez çok sevindiğini ve böyle bir mutluluğu yaşayacağı için heyecanlı olduğunu söyledi. Ne güzel dedi. Yeniden eşleştiler dedi. Ben de dedim ki <laughs> sen evinde oturup televizyondan seyrediyorsun. Bizim 15 gün bütün hayatımız derbiye odaklanmış oluyor ve çok yorucu geçiyor bizim için dedim. Ondan sonra yani herkes kendi cephesinden baktığı için bu derbi maçlarına veya böyle gerilimli maçlara. O yüzden de dediğiniz gibi sevgili Adem Kabayel, senin de söylediğin gibi, altını çizdiğin gibi güzel bir yerden yakalamışsın olayı. Bu stres yüklemesi yapmış olabilir Fenerbahçeli futbolculara. Hatta mesela Montella dün tribündeydi. Bence Montella tribüne niye geldi? Kimi izlemek için geldi sence? Bence Yusuf'la İrfan Can Eğribayat'ı, başka bir genç oyuncu veya milli takıma alınma ihtimali olan yerli oyuncu yok çünkü. Tadic'i mi izleyecek, Dzeko'yu mu izleyecek veya En-Nesyri'yi mi izleyecek? Tabii ki Yusuf'la kaleci İrfan Can Eğribayat'ı izlemeye geldi ve İrfan Can Eğribayat bu tarihi fırsatı, kendi açısından tarihi fırsatı hiç iyi değerlendiremedi. Belki de tribünde onu izlemeye gelen Montella'nın olduğunu düşündüğü için strese girmiş olabilir. Yani tıpkı Fenerbahçe Galatasaray maçının eşleşmesinin olumsuz etkilemesi gibi. Aynı şekilde Galatasaray'ın bir maçı olsaydı, kura çekilmiş olsaydı ve bu derbi eşleşmesi gerçekleşmiş olsaydı belki de Galatasaray'ı da olumsuz etkileyebilirdi. O yüzden de çok haklısın bence de bu görüşünde. Evet. Yandan da şöyle bakıyorum. Evet. Herkesin iyi niyetli temennilerine çok teşekkür ediyorum. Yayına katıldığınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Galatasaray Alanyaspor maçını soruyorsun herhalde Higan sevgili kardeşim. Bence zor maç ama ben Galatasaray'ın, ama şimdi öngörü olarak tabii ki bakıyoruz kağıt üstünde. Yani ben mesela Rangers maçı öncesinde birçok arkadaşım stadyumda, basın tribününde birçok arkadaşım bana maç hakkında ne düşündüğümü sordu ve ben herkese aynısını söyledim. 18 maçtır yenilmeyen bir Fenerbahçe var. Her maçta iyi oynadığı düşünülüyor birkaç maçı kenara koyarsak. Ve hem az gol yiyor hem çok gol atıyor. Ama bu kadar uzun süreli bir ritim, bu kadar uzun süreli istikrarlı bir çıkış çok seyrek oluyor dünya takımlarında. Hele Süper Lig'de çok çok seyrek oluyor. O yüzden de bir yerde kırılacak bu dedim yani. 18 maç 20 maç olur, 25 olmaz yani. Mutlaka bir yerlerden kırılacak dedim. Ama bu akşam mı? İçimde öyle bir kaygı ve kuşku var dedim. Ama Fenerbahçe'nin dün akşam yani en kötü ihtimalle 2-1 yenileceğini tahmin ettim ben. Ve 3-1 oldu. Bir farkla tahminimde yanıldım ama onu hissettim açıkçası. Şimdi Alanya Galatasaray maçında da Galatasaray'ın maçı kazanacağını tahmin ediyorum ben. Zorlanmadan, çünkü Fenerbahçe'nin bay olması bu hafta Galatasaray'ın kaybetme riskinin ortadan kaldırması anlamında sahaya çok yüksek motivasyonla çıkmasına neden olacak diye düşünüyorum. Ama bunlar hep de bir zihnimizde canlandırdığımız şeyler. Bir hafta önce kim derdi ki Galatasaray Kasımpaşa'ya Berabere kalacak. Hatta Kasımpaşa'ya yenilmediği için adeta bayram edecek. Çünkü maç gerçekten Kasımpaşa'nın hakkıydı. Çok daha iyi oynadı Kasımpaşa. Maçları önceden öngöremiyoruz. Yani öngörebilsek zaten ama düşünce olarak baktığın zaman Galatasaray kadro yapısı olarak, maliyeti olarak her şeyiyle Alanyaspor'dan çok daha iyi noktada, çok daha üst seviyede olan bir takım. O yüzden de ben kazanacağını düşünüyorum ama ligin kader maçlarını aşağıda saydığım gibi az önce neydi onlar? Samsun maçı Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin Sivas deplasmanı. Ondan sonra şimdi Galatasaray'la oynayacağı maç, kupa maçı, Beşiktaş'la oynayacağı maç. Bunlar Galatasaray'ın bay kaldığı hafta evinde oynayacağı Trabzon maçı. Bunlar daha kritik maçlar Fenerbahçe adına. Galatasaray adına da Beşiktaş'la oynayacağı maç kritik. Fener'le oynayacağı kupa maçı kritik. Kendi trans şeyinde oynayacağı deplasman maçları, kritik deplasman maçları var. Bunlar şampiyonluğu belirleyecek maçlar bunlar olacak diye düşünüyorum ben. Yani Alanyaspor ne altta ne üstte çok stres yaşamayan ve Galatasaray'ı yenebilecek potansiyelini görmediğim bir takım. O yüzden de öngörü olarak ben maçı Galatasaray'ın kazanacağını tahmin ediyorum. Evet. Evet. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Ben derdimi dilim döndüğünce anlattım. Zaten bu videoda YouTube'da kalacak. Daha sonradan katılan veya videoyu gören arkadaşlar da izleme şansına sahip olurlar buradan. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi geceler.